Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, burada böyle bir rüzgar geliyor ve benim saçımı havalandırıyor ama olsun, zaten o kadar sıcak ki ve bayramın ikinci gününden size sesleniyorum. Hoş geldiniz, bayramınız kutlu olsun. Instagram Neslihan Sirine. Oradan zaten herkesin bayramını kutladım fakat YouTube'dan kutlayamadım. Muhakkak ki video çekmem gerekiyordu ve ikinci günü çekebiliyorum. Bayramın ikinci günü çekiyoruz. 3 Ağustos ve 9 Ağustos arasındaki haftalık genel enerjiye bakacağız. Bakalım aşk mı, iş mi, para mı, neler neler çıkacak. Sizler de bu arada fincanlarınızı seçmeye başlayın. Ben şöyle yapacağım. Şöyle, evet, bu masamız büyük masamız ve hemen ne yapıyoruz? Fili koyalım ve Merkür'ümüzü koyalım. Fili de size doğru çevirelim. Fil ve Merkür. Herkes istediğini seçsin. Bu arada ben de konuşayım. Tabii ki Instagram takibi istiyorum Neslihan Sirine. Çünkü orada canlı yayınlar yapıyoruz. Hatta bu akşam bir bayram kutlamaca canlı yayını yapacağım inşallah. Ve de ne yapıyoruz? Tabii ki videoları paylaşıyorum. Böyle yukarı kaydır yapıyorum. Onun sonrasında Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfamı bekliyorum. Orada da hemen videolar anında paylaşılıyor. Çabuk ulaşabilmeniz açısından bütün bunları istiyorum. Her platformda birlikte olalım. Abone olduğunuz için de çok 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 teşekkürler. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve efendim şimdi ben de bir seçim yapıyorum. Hemen şöyle 1-2 saniye sizi sessizlikte bırakayım. Evet, bitti. 2 saniye. 1, 2. Ben zaten seçimimi yapmıştım. Ve hatta ben şöyle diyorum Instagram'da hayat seçimlerden ibaret biblolarım, desteleri seçin bakalım. Orada da deste seç yapıyoruz. Hemen ben de öncelikle tarot kartları olmak üzere bir seçimlere başlayalım bakalım. Evet. Neslihan Şirin kanalımda da biliyorsunuz yine haftalık açılımları yaptık. Bu arada Ağustos size özel kahve fallı izlemişsinizdir umarım. Ağustos ayı yüklendi. Çok oldu hatta. Ağustos Koç Neslihan Şirin Hayat yazarsanız çıkarım efendim. 4-4. Evet. Onun sonrasında şu tarotlardan da istedim. Evet. Enerji böyle aniden bizi nereye götürürse. Enerjiler ışık hızıyla hareket ederler. Evet. Hemen bakıyoruz, bakalım, bakıyoruz, bakalım. Deste seçte çok heyecan yapıyorum. Neden acaba onu da bilemiyorum.
Evet, bunları daha önce bol bol karıştırmıştım. Bir hayli seçeceğiz. Bir hayli seçeceğiz. Haftalık enerjimiz yanına iki melek kartından ve Neslihan Şirin kartlarından seçelim. Bu da tarot, fakat zaten tarot kartlarından seçimimizi yaptık. Açmadan seçelim, açmadan seçelim. Hadi bakalım. Öncelikle fil destesinden başlayalım mı? Yani o daha 1 ve 2 şeklinde gitsin. Evet. Şimdi tarot kartlarımızı açalım. Şöyle yapayım. Birden açacağım yerde sırasıyla. Melek kartlarını da sonra açıyorum. Evet. Şimdi birinci fili seçenler. Bir mahkemeniz çıkmış sanki. Belki fili seçenler arasında mahkeme kartı çıktığına göre gerçekten bir mahkemeniz olmuş olabilir. Bu mahkemeyle birlikte iç muhakeme ama o kadar güzel çıkmış ki, yani hem güç kazanıyorsunuz ya da iç muhakeme yapıyorsunuz, hem güç kazanıyorsunuz hem güneş, aydınlık, netlik, parlaklık, şan, ün, şöhret, yani size para getirecek güzel sıcak temaslar. Bu sadece şimdi bu haftayı açıyorum. Bu sadece bir haftayla sınırlı değil ama bakın bir dilek tutarak da yaptıysanız bunlarla da alakalı. Yani bizim zaten tarotumuz, bizim açtığımız tarot 6 ay hatta geçerli. Ve tarçın hayır. Tarçın hayır. Evet, görüyorsunuz. Köpeğe de terbiye vermeye çalışıyorum bu arada. Ve görüyorsunuz güneş birinci fincanı seçenlerde, filcilerde, filcilere gelsin. Ve çok harika sıcaklık, netlik, aydınlık, parlaklık, şanı, şöhret birinci fincana gitsin güneşli günlerde, tatillerde olanlar. Bu iç muhakeme. Fakat aynı zamanda mahkeme kartı canlılık, diriliş, uyanış, böyle öldü bitti denilen bir yani ölüm uykusuna yattı denilen bir diriliş. Çok güzel. Bu olmayacak demek. Yani sizin umduğunuz gibi değil, çok daha iyisi olacak ve mahkemeden bir güneş çıktı. Şimdi burada kupa şövalyesi de balık, yengeç, akrep su gruplarının güzel, bereketli bir önerisi var size. Ya da şövalyeler fırsatları anlatıyor. Size gelen bir fırsat, teklif, işsizlere iş bu hafta gerçekten Bayram haftasındayız ve dolunay haftası. Bir dolunayımız var. Onun da videosunu çekeceğiz birazdan ve yükleyeceğiz. Kupa sekizlisi ise sizin gerçekten kupa sekizlisi bir yere taşınmak istemeniz. Bakın yurt dışı, gidişat bakıyorsunuz. Yurt dışı, mahkemede yurt dışı demektir aynı zamanda. Bir yurt dışı işlerinizin olacağını gösteriyor efendim. Bu arada gözüm laptopta kendime de kayıyor. Saçlarım yine rüzgardan <laughs> dalgalanıyor. Evet, kupa sekizlisi dışarıya doğru bir gidişi gösteriyor. Yani diyor ki siz artık hayatınızda bir hayat yolu seçtiniz, bir başlangıç yaptınız, büyük bir güç kazandınız. 4 element, 5 element ki o kadar güç güç. Yani bu güç kartı size diyor ki ummadığınız kadar sonsuzluk işareti var. Ummadığınız kadar güzel bir güç elde edeceğinizi anlatıyor. Evet ve burada para dokuzlusu, tılsımların dokuzlusu yine aynı şekilde sizlerin bir beklenti yaptığınızı veya bir yeni çalışmalar yaptığınızı, yeni bir hayata başlangıç yaptığınızı, çıraklık, dolayısıyla çıraklık yani para onlusuna, para tılsımların onlusuna bir kalmış. Çok az bir beklemeyi gösteriyor. Yani böyle tarlaya ektim, hasada girişeceğim. Yakın zamanda, bu hafta olmasa öbür hafta, öbür hafta olmasa öbür hafta. Yani haftalık baksak bile enerjiler her zaman diyorum ya iç içe geçişli olduğu için siz farz edin ki ben bunu hemen yaşayacağım ya da bu hafta olmasa çok yakınladı ve efendim zaten böyle bir şey olamaz. Kupalar, para dokuzlusunun yanında kupaların onlusu, hadi bakalım güzel bir kutlama, ailecek terfiler, ödüller, işsizlere iş. Bakın burada kupaların 10 tane kupa, ödül almak ve onu kutlamak ya da düğün, nişan, bayram onları gösteriyor. Ne kadar da güzel çıkıyor, inanılmaz. Ruh kapısı. Sizler bir aleme kapı açıyorsunuz, spiritüellikte tavan yapıyorsunuz. İnanın olumlamalar yapın. Bakın birinci fili seçtiğiniz için zaten siz gücü seçtiniz. Güç kartını seçtiniz. Ve burada diyor ki ruh kapısı açılıyor. Sizler farkındalık kazanıyorsunuz. Diğer insanlardan da farklı olarak farklı oluyorsunuz. Yani böyle farkındalıksız yaşamayacaksınız. Artık güzel dualarınız, olumlamalarınız yerini buluyor. Güzel bir kapı açılıyor size. Bu öte alem. Yani bu dünyada gördüğümüz gibi bir şey değil. Çok güzel ama bu dünyaya da müthiş güzel enerjiler, şanslar getirecek bir ruh kapısı çıktı size. Evet. Gerçek sevgi, kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Artık sevgi istiyorsun, bu haftada sanki bu geliyor. Kalbinde romantik kıpırtılar olacak, gerçek sevgi, aşk ve güzel bir şeyler olacak. Ya var olan mevcut ilişkinde ya da Yeni bir ilişkide güzellikler sana geliyor diyor ve burada da kariyer, bizi ilgilendiren kariyer para demektir. Bazen de kariyer önemli, yani para da önemli değil. Bu ev hanımları için bile, yani eşinin gözünde, ailesinin gözünde ya da becerikli bir hanım, titiz bir hanım demektir. Kariyeri artacak demektir. Hayatta kariyeri artacak ya da işe başlayacak demektir. Kariyer ve statü sahibi olmak için lütfen çabalayın. Kader çabayı sever, iyi niyet gösterileriyle mükemmel başarı mümkündür. İşimde terfiler alarak yükseliyorum. Mucize iş kapıları bana açılıyor. Gayretimle birlikte sevgiyle kalarak istediğim mükemmel olanaklar bana hemen geliyor. Şimdi geliyor, geldi bile. Evet. Hemen bunu lütfen tekrar edin. Hepsi çok güzel kart olduğu için hiçbirine böyle aşağı yukarı gizlemeden yan tarafa alıyorum. Kahve falınıza baktıktan sonra da ay çok harika çıktı. Fili seçenler, gücü seçenler. Evet. Bakın burada öncelikle hemen bir rakamı çıkmış. Kol saati. Bakın saat zaman var. Bazen duvar saati olarak çıkıyor. Çok az zaman kalmamış. Siz çok güzel, bütün bunlara çok az zaman kaldı diyor. Yani bakar mısınız, kol saati tam kulbun yanına yapışmış. Güzel bir ev kaplumbağa demektir. Hatta böyle uzuyor. Yani kaplumbağanın sanki de kuyruğu varmış gibi böyle ardı ardına gelecek olan yavaş da gelse bir malı mülkü anlatıyor. Büyük bir aydınlık yaşayacaksınız bu hafta. Evet, düşünecek olduğunuz borçlar var ya da hakkınızda böyle ileri geri konuşanlar var ama ben burada güzel bir para elinize geçecek, toplu bir para elinize geçecek. Ya da efendim istediğiniz bir şeye kavuşacaksınız. Bu da çok çok güzel bir dilek olabilir. Çünkü burada güzel bir şeye kavuşmayı gösteriyor. Hemen bakıyoruz. Ah, 23. 3 rakamını görebilirsiniz. 1, 2, 1'de 3 var ama nasıl görürsünüz bilmem 3'ü. Yok, evet kocaman bir 3 var dipte. Size ters gözüküyor çünkü. E gibi gözüküyor ama bu tarafa doğru güzel bir 3. 3 vakit kalmış. Anahtar, yelkenli. Bakın yurt dışı kapılar da açıldı. Herkes gitmek isteyenler gidebilir. Biraz sizi yoğun günler bekliyor ve yoğun günlerde hep böyle bakın kariyer için çabalamalarınızı, tırmalamalarınızı görüyorum. Ama bu üçün yanında iki var fakat çok güzel de bayraklar çıkmış. Yani çok sevinçli haberler alacaksınız. Çok güzel Kıbrıs gibi bir harita görüyorum. Yani belki de gitmeyi, yani bu yurt dışı olayları demektir işte hepsi anlattığım.
Şimdi burada öyle bir düşman var. Düşmanlarınız var maalesef şimdi. Patlak gözler bir olmuş gibi böyle size bakıyorlar. Benim 3 dakikada nazara çözüm videomu da izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım dilek tutuyoruz. Dilek tutuyoruz. Evet, filcilerin dilekleri gelsin. Evet, dileğiniz çok güzel oluyor. Ne diliyorsanız oluyor efendim. İkinci kerede çok daha hızlı bir dönüş oldu. Üçüncü de zaten aktı gitti. Evet, dilek zaten yarısı da oluşmuş gibi ya, çok eminsiniz yani bir şeyden eminseniz eğer, sizin duygularınız eminlik taşıyorsa zaten bu da olmuş, niyete girmiş. Evet, evren ve bilinçaltı bunu size çeker zaten, hep bunu söylüyoruz. Emin olun kendinizden. Evet, şu bana gelecek, bu benim oluyor, tamam. Yani eminlik o bilinçaltını onu çeker ve size getirir. Eminlik duygusu. Şimdi burada S harfi görüyorum. İ var ve efendim. Bakın A harfi de var burada. 3 kişi bir arada bir toplantı yapabilirsiniz. Biz bu hafta bir yerde, 3 kişi de başka bir yerde yine toplaşmış. Bir arada köprü oluşturulmuş. Güzel bir şey var. Bir grup çalışmalar çıkıyor efendime söyleyeyim. Bir de bu resmen bir de kupa ay yıldız var. Devletle ilgili işlerinizde de güzel oluşumlar. Hani böyle atama bekleyenlere ya da işte sınava girecekler. Bakın kendinizden emin olun dedim değil mi demin? Emin ol. U harfi çıkmış. U harfi çıkmış. Evet, gayet güzel, yollarınız açık. Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Evet, zaten burada bakın iki kişi çıkmış. İki kişi karşılıklısız iri yarı bir insanla. Gelsin bakalım. Artık herkesin kendine göre konuşmaları olur. Herkesin kendine göre sevgili filciler düşünceleri olur. Çünkü çok büyük kalabalık bir enerji var şu anda. İnşallah herkese bir mesaj gitmiştir buradan diyelim filcilere. Ve abone olduğunuz için her iki kanalıma da sizlere teşekkür ediyorum. Bol bol yorum. Güzelleri aldım, kabul ettim deyin. İnanın ki deyin. Bakar mısınız burada güneş çıktı, mahkeme. Yani benim için en değerli olan kariyer ve ruh kapısı burada. Size söyleyeyim. Hadi bakalım Hermes ya da Merkür'ümüz. Hemen açıyoruz. Şeytan kartı, ne arıyorsun burada?
Şimdi burada tuzaklar, kıskançlıklar ya da sizlerin bu hafta gerçekten bir taşınma isteğiniz de var ve bu şeytan da biraz kıskançlıklara maruz kaldığınız, dileğinizi ya da bu hafta bir dualar yapmanız gerekli. 3 dakikada nazara çözüm videom var. Onu da lütfen yapınız. Çünkü gerçekten bakar mısınız burada bekleme çıkıyor. Sanki böyle bir beklemeye alacaksınız siz niyetinizi. Ama oluşmayacak mı? Tabii ki diğer tarot kartlarını açmayı unuttuk. Hemen açalım. Tabii ki oluşacak. Oluşacak. Evet, yola çıkış var. Evet, para ödeme yapıyorsunuz. Ondan sonra sanki böyle bir ya da sevgi, anlayış, tolerans yapıyorsunuz. Bakın birine bir şey veriyorsunuz. Burada verme alma dengesini kuruyorsun. Kuşkular içinde geçirebilirsin. Biraz böyle ikilem var. Gözler sanki kapanmış, gerçekleri bir görememe şeyi var ya da ikilem. Yani hani sanki bir yolculuk var. Bakın araba kartı, ben şimdi mi yola çıkayım, sonra mı yola çıkayım? Ya da işte ayın kaçında gideyim ya da tatile bir yerlere ya da bir yeni ilişki araba kartı. Ve bu ilişkiye başlayayım mı başlamayayım mı? Yani bunları da gösterir. Çünkü burada hemen önünde güzel bir kupaların prensi size fırsat yapıyor. Buyurunuz diyor. Ben size bir fırsat getiriyorum, bir teklif getiriyorum. Görmezden gelme. Ama ve lakin burada rüyalarınız artacak. Rüyalar da göreceksiniz. Bakın kupa kraliçesi, belki de bu sizsiniz ya da tanışacağınız bir kadın. Şimdi nasıl söyleyelim? Balık, yengeç, akrep diyelim. Bu su grubu ya da yükseleni olabilir. Böyle bir insan sizi kızınız da olabilir, kızınızla ilgili bir şeyler olabilir veya ablanız olabilir. Karşı taraftan üçüncü şahıs olabilir. Mesela burada taşınmanızı, bu araba kartı yolculuk ya da bir yerden bir yere gitmenizi, taşınmanızı, rüyalarınızı, hayallerinizi. Fakat bu rüyalar arasında sakın şeytani fikirler olmasın hayaller arasında. Ya da kandırıldığınızı düşünüyorsunuz. Çünkü burada Neptün de su grubunda, balıkta zaten bu kanma, kandırılma, yalanlar demektir. Böyle olduğunu düşündürtüleceksiniz ya da hani kanacaksınız. Ama sonrasında bazen de şeytan ayrıntıda gizli demektir. Bunu da unutmayın. Evet, melek kartlarımıza bakıyoruz. Bakalım, sevgi, anlayış, tolerans gösterin. İşte bakın ben ne diyorum?
Olumlama kartınız da burada. Evet, sizde kariyer çıkmıştı dedim, açmadım mı? Bakın. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşiyor. Siz bir şey istiyorsunuz, burada zaten var. Belki de illegal yola başvurayım ya da hani şöyle kulak gösterilmesi gerekiyordur ama bazen bir evrenin zaman saati var. Siz şöyle göstermek istiyorsunuz, tamam. Ama işte öyle olmaz. Her şey zamanında oluyor ve size diyor ki bakın melek kartlarında öneri geldi. Her şey mükemmel sıralamada, mükemmel zamanda, bu hafta olmazsa bile diğer hafta olacak ki zaten bu da sevgi, anlayış, tolerans kartıdır. Burada da bekleme çıktı. Zamanını bekle. Yani bir dileğin, bir işin varsa olacak ama zamanını bekle. Bakın burada çapkınlık çıktı, onu da konuşacağız. Bir sözleşme, bir anlaşma. Sen bir akit bir sözleşme yapmışsın. Yani bu yerine gelecek. Bak adaletin terazisi var. Evet, adaletin gözü kördür derler. Hakikaten <laughs> gözü kör. Çünkü adaletin gözü kör değil aslında. Yıllar geçse de, ne kadar zaman geçse de o yerine gelir. Adalet çünkü kişiye bakmaz, güzelliğe bakmaz, işte paraya bakmaz. İlahi adaletten de bahsediyorum. Gerçekten herkes için aynı işler. Şimdi diyoruz ki onun tanıdığı var, beni işe soktu. İşte şunun bilmem neyi var, beni işe soktu. Şöyle bir yardım etti. Ama ilahi adalet işte onu mutlu etmesi gerekiyor. Bir anlamda girdiği işte mutlu olamıyor ya da çabuk çıkıyor ya da yani bir şekilde birilerinin hakkı yendiği zaman dönüp dolaşıp kendine geliyor demektir. Sen sözleşmeni yapmışsın dileğinle alakalı. Sen akdini imzalamışsın, sana bu gelecek. Yan yana çıktı iki melek kartı ki ayrı ayrı melek kartları. Biri diyor ki sözleşme akdin yapıldı. Öteki de diyor ki acele etme ama yani sana bu geliyor. Sen sadece eğer çapkınlık için yapmak istersen bak yüzüne gözüne bulaştırma. Merkür, çünkü iletişimin gezegenini seçmişsin. Belki hani bir iletişim birileriyle akrabalık ilişkilerin olabilir, aşk ilişkilerin olabilir. Her neyse, çünkü sadece aşk bakmıyoruz. Biriyle iletişim. Etrafında da çapkın insanlar varmış. Korunmalısın. Zira aşk olduğunda acı çekersin. Eğer sen çapkınlık yapıyorsan da ilahi mutluluğa ulaşmanın yolu bu değil. Olumlaman geldi. Uzun süreli bana acı vermeyen aşk ve sevgileri kendime çekiyor. Her daim müthiş sonla karşılaşıyorum. Her daim mutlu sonla karşılaşıyorum. Çapkınlık olmaz. Yani burada karşında çapkın insanlar var. Bunlar seni üzebilirler. Ve efendim gelelim hemen Kahve fincanımıza bakmaya bakalım. Orada da ne diyor? Çapkınlık diyor mu? Ay şu şeytan kartını yok edelim. Yani bazen de şeytan ayrıntıda gizlidir demek ister. Ya da işte bu işi kolaylaştırmak adına uğraşma. Yani uğraşma. Bakın çapkınlık, yasak ilişki falan da var. Aman aman Merkür'cüm. Ve de her şeyi ortaya çıkartanı seçmişsiniz. Yani iletişim <laughs> gezegenini. Dikkat etmeliyiz. Evet, şimdi kahve fincanlarına bakalım fincanınıza ve ben de söyleyeceğim. Hangisini seçtiğimi. Hane içinde bir aydınlık başlamış. Aslında burada da başlamış. Dipte bakın yarı yarıya başlamış. Ayın ve gezegenlerin etkisi gerçekten sizi çok etkiliyor. Çünkü ayın bir hilal yeni ay doğarken falan yani böyle sizi daha çok etkiliyor sanki. Bir büyüme enerjisidir bu. Evet, bakın şimdi burada çok bir bahçe içi gibi bir yer var. O bahçe çitler çıkmış. Yatan bir hastanız olabilir. Ama bu köklü bir aileniz var da demektir. Bir kök salan bir ağaç var. Hasta bir kişiniz varsa çok dualar ediniz ona efendim. Ve büyükçe bir aydınlığınız var. Büyük bir aydınlık geliyor. Siz burada böyle ipincecik upuzun çıkmışsınız. Bir V harfi çıkmış. Evet, evet. V harfi ev ya da evlilikle de alakalıdır. Ve sizi, bakın burada çapkınlık çıktı da sizi baş tacı edecekler yani. Baş tacı edecekler. Ben anladığım anlamadığım budur. Sizi baş tacı edecekler. Çok büyük bir aydınlık yaşayacaksınız. Bir mutluluk yaşayacaksınız. Her daim. Evet. Burada Y harfi de görüyorum. Şimdi inanın yine bir tuvalet giymişsiniz. Sanki bir Yunus balığının da tepesi ama Yunus balığının sadece böyle hani şey çıkmış böyle şuradan yukarısı kuyruk yok. Siz de onun tepesine çıkmışsınız ama tuvalet giymişsiniz yani bilemiyorum. Düğün, nişan, var. Buralarda öyle şeyler çıktı. Acele etmeyin bakın gerçekten bekle diyor bakın bekle. Güzel bir kupaların prensi geliyor. Ben aslında bu sözleşmeyi de bir evlilik olarak niteliyorum. Çünkü evlilik de bir anlaşmadır, böyle imzadır, anlaşmadır. Yeni ilişkiyi anlatıyor size. Aman dikkat edin, burada bir bayrak var.
Bayrak var ya, böyle hani hep yurt dışı işleri olarak görüyorum, devlet işleri olarak görüyorum ama daha çok az bir vakti kalmış, böyle bir ay falan bile yok sanki. Ne demiştik? Aylık olarak da baksak, haftalık olarak da baksak, lütfen siz bu çıkanları not edin. Çıkanları not edin. Çünkü diyebilirsiniz, ay Neslihan ablam şu hafta söylemişti ama bak bir ay sonra çıktı. Olabiliyor. A harfi var. İç içe geçiyor ya enerjiler diyorum her zaman, böyle bir zincirleme halka, kelebek etkisi, bir şey bir şey başlatıyor, bir şey bir şey başlatıyor, büyüyerek geliyor. Burada çekirge çıkmış, büyük bir sıçrama, amanın hayat sıçraması diyeyim ben buna. Şöyle bir hemen bakalım efendim. Aa, pati izi çıkmış. Kedi patisi ya da köpek patisi, evcil bir hayvan alabilirsiniz ya da evcil hayvanlarınızla uğraşabilirsiniz bu hafta. Ama burada çok büyük bir kalp çıkmış. İki kişi çok yakın mesafe konuşmalar çıkmış. Çıkmış da çıkmış. Yakınlık çıkmış. Bakın aşkı da gösteriyor. Hakikaten ben de böyle anlatıyorum malandra malandra çünkü çapkınlık, yeni bir ilişki. Hadi bakalım. Hadi yenisine tazesine sağlık diyelim. Şimdi belki de kendi, hani olabilir, evli olur, nişanlı olur, birbirine bir yakınlaşma olabilir. İnsanlar her daim kendilerini yeniden ve karşısındakini yeniden keşfedebilir. Yani bunu da unutmayın. Haydi bakalım, dilekler oluşuyor mu? Aa, çoktan dönmüş, geri dönecek diye bir anda aklım çıktı. <laughs> Evet, neden acaba? Çünkü ben aslında seçerken birinci fincanımı başka dilek için, ikinci fincanımı başka dilek için. Hani her zaman bunu yapmıyorum ama gerçekten bu sefer böyle seçtim, böyle yaptım. Meğerse dönmüş, akmış gitmiş. Şimdi güzel bir, bakın öyle güzel ki yani nal, at nalı gibi bütün çıkmış. Tamam, içinde de çok böyle geometrik, sanki simetrik bir şekilde bir şey yazıyor. Şimdi onu okumaya çalışalım. Şimdi şu bakın at nalı çok güzel. Haneyi sarmış büyük bir şans. Evet, güzel bir göz, güzel bakışlı gözler. 7 rakamını görüyorum. F, F var, A var. Evet. Şimdi şurada bir şey yazıyor dedim ya. Isı, ıslı gibi bir şey. Islı. I, S, L, I ya da I olabilir. Onun sonrasında E, büyük E zaten var ve F harfi çıkmış. Gerçekten görebildiklerimi, hissedebildiklerimi böyle söylüyorum.
Sizi çok kollayacak, sarmalayacak bir insan var. Yani o kadar beyazlıktı ki siz böyle dimdik durmuşsunuz. Sanki böyle biri de şöyle tutmuş. Hani şöyle sevgiyle şöyle tutar ya. Gerçekten öyle tutmuş. Bu erkek için de cinsiyetsiz bakıyoruz. Kadın için de aynı şey. Çok güzel, çok mutlu oldum gerçekten. Evet, fincanlarımıza sağlık diyelim. Duygularımıza sağlık diyelim ve efendim yine başka videolarda görüşmek üzere. Hemen şimdi bunları yıkıyorum. Güzel dilekler çabucak çıksın diye. Merkür'ü seçenler haberleşmeyi. Şimdi burada çapkınlık çıktı ama çapkınlık demek biraz da böyle aşk flörtleri, haberleşmeleri de anlatır. Onun için birinciyi seçenler tamamen kariyer ve fil güç odaklı, aynı zamanda yeni bir aşk da gerçek sevgiyi de bulmaya odaklıymış. İnşallah size güzel mesajlar gelmiştir. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.